Ölen herkesin üzerinden üç kuruş çıktı. Belki de bir mesaj vermeye çalışıyordur ha. Mesaj. Bu devirde kuruşlan. He? Batsa yoksa demek ki. <laughs> Anlatıyor muydun hep? Çok mutlu çocuklar biz diye ha? Eskiden de o. Çok eskiden. Buraya insan gibi tanışmak için gelmemişsin. Sorgulamak için gelmişsin. Sen sadece senin için geleyim istemişsin galiba. Ne yüzüme geldi. Pardon. Bir Havalı bir giriş. Sen şimdi anlaştık mı diyorsun ya? Biz seninle anlaşamayız. 3 kuruş yeni bölümüyle pazartesi Show TV'de